Atların heybetliğine bakın arkadaşlar ya. Yani bunlar kadındı. Erkek var yanında. Maşallah maşallah. Dündür bugündür benzini alışverişi kar-, kredi kartıyla yapıyorum. Bakalım banka ne kadar geçirecek. Evet. İnsanlar aşağı doğru akıyor. Sol tarafta bir şey var. Su da almadım ya. Nasıl yapacağım bilmem. Bir markete gireyim de. Üç beş bir şey alacağım. Saat yedi çeyrek geçiyor. Burada da var. Ta baba. Ama bırak güneşe karşı karanlık çıkıyor. Şunu çekeyim. Şuradan devam. Aha, şu surata bak. Aa, karanlık çıkacak. yüz otuz numara evin oraya gidiyor. Ha bak bilet. Pardon. Aa, bilet mi? Aa. Bileti tickets. Bak bilet veriyor demek ki bunlar. Şu şey gitsin de. İngilizcesi var mı? Start, ha benim varmış. Ama bu tramvay bileti mi? Otobüs bileti. Belki de beraberdir, bilemiyorum. Neyse, çekmeye verelim onu. Şurada bir kaybolalım ya. McDonald's. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda söyledim. Şu an ben yalnızım. Hanımla beraber çıkmıştık ama o ayrıntıyı biliyorsunuz. Takip ediyorsanız. Dolayısıyla tek kişi kalınca hala e, Türkiye'den aldığımız konserveler devam ediyor. Bitmedi henüz. Bugün açtım bir tane. İki tane, iki tane değil mi? Doğru. Ne kaldı? Patlıcan kızartma, etli nohut, bir tane de balık, ton. Üç tane kaldı. Üç konservem kaldı. Çerez var. E, exchange. Bozdursam ne olacak? on euro mesela. Ne alacağım ki?
Değil mi? Polonya parası göreceğim o kadar. Bir daha da yolum düşmez herhalde, bilemiyorum ama. Parayı ne yapacaksın sonra? Yavaş var. Öyle işte. Sadece kahvaltılık alıyorum. Akşam yemeği. Dün anlattım değil mi? Ev sahibi yemek ısmarladı akşam. E bu çaldığı şarkı İzmir'in dağlarını. Ben ne e, Türk müsün? Türkçe biliyorum bilmiyorum. Türkçe konuşsaydın verirdim şeyler. İzmir'in dağlarında çiçekler açar müziği çalıyordu. Allah Allah. Diyecektim. Bu ne? Aynalı bisiklet. Allah Allah. Adam acaba başka şeyin müziği miydi o? Duydunuz değil mi siz de? Bak merak ettim şimdi. O, o bize ait değil mi onun müziği? Gerçi hani bazı müzikler evrensel oluyor ya. Müziği başka ülkenin müziğini alıyorsun. Üstüne bir tane Türkçe sözleri yapıştır. Al sana şarkı, türkü neyse artık. Allah Allah. Olabilir, bilemiyoruz. Evet, sol tarafta adamları dizmişler yukarı. Burası müze sanırsam. yüz kırk zloty. Ya bir resim çekelim mi? Burası müze. Ama okuyamıyorum ki. Zvastanie Kościelna. Ulan bir İngilizcesi bir şey yazalım lan. Böyle hepsini alacak mı? Almayacak. Biraz geri çıkacağım. Geriden çekelim. Evet, gerçekten beğendim ben burayı. Yani Eskişehir bölgesi bayağı büyük. Bayağı bayağı büyük. Şöyle dik çekmek zorunda kalacağım. Evet.
Bu adamlar nedir sizce? Aziz mi, Azize mi? Ama kadın yok işlerinde. Var mı? Şu biraz kadına benziyor. Kamera açık kalmış. Evet. Burada durum nedir acaba? Yani ne, neye inanıyorlar bu insanlar? Ya da inanıyorlar mı? Şu kapı. Bak bu da güzel. Burası da bak ufak bir meydan. İspanya'nın bayrağına benziyorum ama. Ne bileyim ben. Az daha düşüyordum <laughs> şu basamakta. Arkaya doğru. Polonya meselesi öyle arkadaşlar. YouTube'dan bir e, Polonya'ya giden bir motorcuya baktım. Baktım yani olumsuz bir şeye bahsetmiyor. E dedim gideyim. Hani biraz tırstım açıkçası. Niye tırsıyorsun ki ya? Tırsarsak. Sen yazıyor musun nerede? Ha. Nihayet şuradayız. Şu meydandan aşağı doğru iniyoruz. Şuradan sağa doğru kıvrılacağız. Tekrar yukarı doğru çıkacağız. Değil mi? O hangisi hangi? Royal. Royal Road, University Road. Nasıl yani? Kral yolu, üniversite yolu. Ne alaka? Ay yürü, vakit kaybetmeyelim burada. Bu arada susadım ya. Market demiştim ama burada market bulabilecek miyim? Lidl var burada arkadaşlar. Bizim BİM ayarında bir şey. BİM mi diyeyim, ne diyeyim? Yani küçük market. Büyüğün küçüğü. Aha, tuhaf oldu ama. Şu haritayı kapatayım, bir şey anlamıyorum çünkü. Sonra İngilizce yazmamışlar ki. Polonya yazmışlar. Ay kamera yamuldu. Daha önceki videomda söylemiştim arkadaşlar. Gezin. Durmayın. Durmayın. Para bir şekilde gidiyor. Tek yapacağınız yani şeyden kaçamıyorsunuz. Onu daha bahsettim. Sürekli aynı şeylerden bahsediyorum ama <coughs> pardon.
Yani N C'ciler, N C'niz varsa zaten <coughs> yani daha az yakıt kullanan motorunuz varsa çok güzel. Onun haricinde ya daha ne olsun yani. Bakın şurada da kale galiba. Evet. Vardı. Bir yerden dönmemiz lazım. Sanırım şurası park. Evet. Şuradan bir yerden döneceğiz. Hayırlısıyla Türkiye'ye dönersek bütün dökümü çıkaracağım zaten. Ama en az para bana gidiyor. En az. Sadece kahvaltılık peynir alıyorum. Ekmek alıyorum. Ee, işte arada su alıyorum. Çeşme suyu bulamazsam. Daha çok su değil de maden suyu alıyorum. Evet bakın. Bu herhalde kale ama neyse. Kral ne derler ona? Ha, saray. Ya Allah'ım yarabbim. Cidden ya burası gez gez bitmiyor. Evet, insanlar ne tarafa gidiyor? Ona bakıyorum. Şöyle bir uzayalım şuraya doğru. Oradan dönüş yaparız. Grodzka Meydanı. Yok, caddesi. Ulika. Buradan sola dönüyorlar. Vatandaşlar. İşte öyle. Gene bu Türk uçakları. Yani pardon unuttum. Türk yıldızları. Şapkamı taktım. Buralarda Türk ne gezer değil mi? Polonya. Bayağı yukarıda. Bence gitmeyelim aşağıya. Şu kalenin etrafından dönelim. Trafik başladı burada. Bak burada yazıyor zaten neyin ne olurum. Main Market Square. Pardon. Ana, ana market. Biraz tuhaf olmuş değil mi? Meydanı geldiğimiz yer. Aa, bu tarafta church var. Şey, kilise var. Herhalde şu yeşil şey olan. Kubbe diyeceğim ama olmayacak. Etnografi Müzesi. Müze, müzenin önünden geçtik. Onun önünden de geçtik. Hmm, karşıya gidenler var. Oradan gidip gelelim. Oradan gidiyorlar, oradan geliyorlar. Kalenin etrafında döner gideriz. Değil mi?
Böyle de çok uzun oluyor video ama zaten ben bunu keser biçerim. İşte biraz etrafa bakınalım. Bu arada arabalar geçsin, yazık. İnsanlara yol vermekten. Bir tane şey vardı galiba. Özellikle çektim orayı. Yolda. Arkada bayağı bir trafik. Ana ya, üç şeritli yol. Daha ne diyeyim. Zıpıtı yaya çıkıyor. Nereden nereye geçiyorsunuz ki siz? Sanırım şu kilise şu. Neyse gidelim. Ya şu şey yukarıdaki Meryem Ana değil mi? Başka kim olacak? Değil mi? Bak burada market var. Ha. Ya markette sıra oluyor ya arkadaşlar ya. Aslında bir suyu alsaydım fena olmazdı ya. Bak o mini çantamı hiç almıyorum yürürken. Yoruldum, inanın ki yoruldum. Bir kapatayım da şu marketten bir şeyler alayım arkadaşlar. Susadım çünkü.